Elazığ Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Engelsiz Yaşam Merkezi'ne gelen öğrenciler, burada gördükleri bilgisayar kursu ile hayata hazırlanıyor. Engelli bireylerin yaşam kalitesini artırarak sosyal yaşamda aktif olacakları bir yaşam alanı olarak şehre kazandırılan toplam altı bin yüz yetmiş beş metrekare kullanım alanına sahip Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi hizmete açıldı. Sosyal donatı alanları ve eğitim aktiviteleriyle engellilerin ve vatandaşların hayatını kolaylaştıracak, yaşam standartlarını yükseltecek Engelsiz Yaşam Merkezi, içerisinde bulunan aktivitelerle engelli birey ve vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor. Elazığ Belediyesi ve Halk Eğitim Müdürlüğü tarafından ortak düzenlenen kurslara gelerek hayata tutunan özel bireyler, aldıkları bilgisayar eğitimi ile bundan sonraki hayatlarına hazırlanıyor. Kursa gelen on bir öğrenci eğitimlerini tamamlamalarının ardından başarılı olanlara iş bulmalarına yardımcı olacak sertifika verilecek. Öğrenciler bu tür kursların iş hayatlarında çok önemli bir yeri olduğunu söyledi. Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü olarak Engelsiz Yaşam Biriminde vermiş oldukları eğitimlerden bir tanesinin de bilgisayar kursu olduğunu belirten Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Mustafa Aksu, eğitimlerimiz yaklaşık beş hafta sürecek. Burada asıl hedeflenen amaç engelli bireylerimizin günümüzdeki bilgiyi ve iletişimi daha etkili kullanabilmesi amaçlanıyor. Tüm eğitimlerin çoğunu Halk Eğitim Merkezi desteğiyle yapıyoruz. Oradan usta eğiticiler ve öğreticiler vasıtasıyla burada hem engelsiz yaşam birimimizde hem de diğer eğitim birimlerimizde bizlere destek oluyorlar. Burada hem sertifikalı eğitimler hem de sertifikasız eğitimlerimiz oluyor. Bugünkü eğitimimiz ise sertifikalı eğitimdir. Engelli bireylerimiz beş haftalık süreçten sonra kurslarını tamamlamış olacak. Bu eğitim kursumuza on bir kişi katıldı. Bunlardan on bir kişi de sertifika almış olacak. Bu aldıkları sertifika hayatta kendilerine iş aramalarında referans olacak, hem de kendilerine olan güvenleri daha da artmış olacaktır, dedi.
Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak Engelsiz Yaşam birimimizde vermiş olduğumuz eğitimlerden bir tanesi de dediğiniz gibi bilgisayar kullanımı, bilgisayar işletmenliği eğitim programını bitirmiş olacağız bu hafta sonu itibariyle. Yaklaşık beş hafta süren bu eğitimimiz Ekim ayının üçünde başladı. Şu andaki Kasım ayının dokuzunda bitmiş olacak. Yaklaşık beş hafta yüz altmış üç saatlik bir eğitim programı.
Burada tabii ki asıl hedeflenen amaç e, engelli bireylerimizin özellikle burada gelip buraya katılan, yaşam kalitelerini arttırmaya çalıştığımız, biraz destek vermeye çalıştığımız arkadaşlarımızın e, günümüzdeki bilgiyi, iletişimi daha etkin, daha verimli kullanabilme amaçlanıyor, hedefleniyor. E, burada ortak olarak beraber paydaşlarımızdan biri özellikle vermiş olduğumuz tüm eğitimlerin e, çoğunu e, halk eğitim desteğiyle yapıyoruz. Oradan usta eğiticiler, e, usta öğreticiler, eğitmenler vasıtasıyla burada hem engelsiz yaşam birimimizde hem diğer eğitim birimi diye adlandırdığımız kadın yaşam, aile danışma ve EBEGEM'de bu tür eğitimlerimizi veriyoruz. Bu tabii hem sertifikalı eğitimler burada söz konusu hem sertifikasız eğitimler. Bugün için bahse konu olan ise sertifikalı vermiş olduğumuz eğitim. Engelli bireylerimiz yaklaşık işte bir beş haftalık süreçten sonra bitmiş oldu. Ve yaklaşık bu kursumuza, eğitim programımıza on bir kişi katıldı. Bunlardan on bir kişi de sertifika almış olacaklar. Sertifikalı bir eğitim. Bunlar hayatta kendilerine ne olacaktır? Engelli bireylerimizin özellikle hem iş aramada kendilerine bir takım referans olacaktır. Hem de kendilerine olan güveni daha da artmış olacaktır.
Çok iyi gidiyor. Word öğreniyoruz, Excel öğreniyoruz. Bu kadar bilgisayar kullanmayı bilmiyordum açıkçası. Çok bir sürü bir şey öğrendim yani. Gerçekten hayatıma çok güzel şeyler kattığımı düşünüyorum. Yani çok rahat gidip gelebiliyoruz. Ee, asansör olduğu için rahat ulaşabiliyoruz. Rampalar olduğu için e, girişimiz daha kolay oluyor merkeze. Ama e, bu olduğu için çok mutluyuz. Yani hani bir sürü kurslarımız oluyor burada. E, şu anda bilgisayar kursumuzu yapıyoruz. Birçok bir şey öğreniyoruz. Çünkü bilgisayarı öğreniyoruz ve bunun, bununla beraber sertifika alırsak e, çok güzel iş şeyimiz olacak. Yani işe girişimiz daha kolay olacak açıkçası.
Engelsiz Elazığ Engelsiz Yaşam Merkezi bilgisayar kursu öğrencisiyim. Ee, bu e, bilgisayar kursu bence bizler için hem bir aktivite olarak hem de e, bilgisayar alanında daha e, iyi gelişmemizi sağladı açıkçası. Bu Engelsiz Yaşam Merkezi biz engelli bireyler için gerçekten çok değerli oldu. Buradan emeği geçen tüm herkese teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Kursta Word, e, Excel, e, bilgisayarın ana parçaları olan yazılımsal bütün her konusuna hakim olduk. Her şeysini öğrendik yani açıkçası. İnşallah buradan e, bir sertifikayla ayrılacağız. İleride iş imkanı da inşallah sağlanacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Bak sayı bir diyorsun. Tıkla oraya. Sayı bir. Büyük harflerle. Büyük harf ne?